Teşekkür ediyoruz. İnşallah desteklerini bekliyoruz. Bu sıkıntılı süreç içinde hakikaten üyelerimizde çok büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntıda kendilerine deva olalım. Bizim genel müdürümüz ve Odalar Birliği Başkanımız bu konuda bize destek veriyor. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman kendilerine arz ederiz. Bu konuda senin desteğini bekliyorum Sayın Müdürüm. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Tüm üyelerimize, hepimize İnşallah iyi sonuçlarla sistemi devreye alıp daha iyi bir şekilde ilerletip hem ülkemize hem esnafımıza yararlı bir ticaret şeklini hayata almış bulunmaktayız bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
Teşekkür ederim. Sayın Pazar Ticaret Odası üyeleri, Sayın Başkanım, hepinize merhabalar diliyorum. Bankamız ile Borsalar Birliği arasında imzalanan güvenli ticaret bankart başak zinciri hakkında bilgilendirme için burada toplanmış bulunmaktayız. Bunun getirmiş olduğu avantajlara kısaca değinmek istiyorum. Protokol, borsa üyelerinin işlerini kolaylık sağlayacaktır. Tahsilat riskini sıfıra indirecek, esnek vade ve taksitli alışveriş yapabilme imkanı getirecektir. Finansmanın kolay erişimi, ödemeleri taksit ve vadeler ile yapma imkanı, kredi çek kullanımından kendi tedarikçisi ile banka üzerinden ticaret yapılması artan kredi imkanlarıyla sağlanacaktır. Sistem alım-satım işlemleri post cihazı üzerinden yapılacaktır. Tedarikçilerin yani satıcıların post cihazları özel bir yazılım yüklenecektir. Post cihazlarına özel bir yazılım yüklenecektir. Alıcılar ise ticari kredi kartı tahsis edilecektir. Alıcılara bir kredi kartı tahsis edeceğiz. Onlar da üye işyerlerinden bu şekilde alışverişlerini gerçekleştireceklerdir. Bu proje ile tedarikçiler mal teslim ettiği ve alacak kaydettiği firmaların ödemelerini post cihazı aracılığıyla iki farklı seçenek ile alabileceklerdir. Bunlardan bir tanesi esnek vade seçeneği, diğeri eşit taksit seçeneği olarak gerçekleştirilecektir.